Merhaba, bugün sizlere OpenPose algoritması hakkında ayrıntılı bilgiler sunacağım. Sunum boyunca OpenPose'un ne olduğu ve nasıl çalıştığından başlayarak kullanım alanları, hesaplama karmaşıklığı, pratik sınırlamaları, benzer amaçlı diğer algoritmalar, yani rakip olarak seslendirilen ve OpenPose'un bu rakiplere göre avantajları ile dezavantajlarından bahsedeceğim. Son olarak ise konuyla ilgili bazı akademik ve teknik kaynakları da sunumun sonunda referans olarak sizlerle paylaşacağım. OpenPose algoritmasının tanımı ve temel çalışma prensibi ile sunumumuza başlayalım. OpenPose gerçek zamanlı çoklu kişi olarak adlandırılan bir algoritma. Yani insan poz tahmini yapabilen ilk sistemlerden birisi. Bir görüntü veya video karesi üzerinde birden fazla insanın iki boyutlu vücut iskeletini aynı anda çıkartabiliyor. Görüntüdeki her bir insanın eklemlerini ve bu eklemler arasındaki bağlantıları belirlemeye dayanıyor. Bottom up olarak sınıflandırılan bir yaklaşım olarak betimleniyor. OpenPose derin öğrenme tabanlı bir evrişimli sinir ağı mimarisini kullanıyor. İlk katmanlarında görüntüden özellik haritalarını çıkarıyor ve daha sonra iki ayrı dal halinde işlemlerini gerçekleştiriyor. Birinci dal insan vücudundaki her bir eklem noktası türü için olasılık haritalarını üretiyor. Örneğin omuzların olası konumlarını gösteren bir harita, dizler için bir harita, parmaklar, eklemler için bir harita gibi düşünebiliriz. İkinci dal ise eklemler arası bağlantılarının bilgilerini vektör olarak kodluyor. Yani vücudun parçaları arasındaki ilişkiyi ve yönü öğreniyor. Örneğin diz ile ayak bileği arasında bir bağlantı vektörü, doğru diz ve doğru ayak bileğinin noktalarını aynı kişiye ait olduğunu belirlemeye yardımcı oluyor. Ayrıca PAF tabanlı eşleştirme tekniği olarak belirleniyor. PAF dediğimiz Part Affinity Fields olarak geçiyor. Yani bu sayede önce tüm vücudun parçalarını buluyor. Ardından bu parçaların gösterdiği bağlantılı güçlerine göre bunlar doğru bir şekilde gruplanıyor. Görselde bir inceleme taktiği gösterilmiş. A'da, yani input image'de görüntü üzerinde tespit edilmesi istenen insanların girdi olarak betimliyorlar. B görselinde ise her bir eklem tipi için üretilen ayrık güven haritaları belirleniyor. Buradaki parlak kısımlardan bahsediliyor aslında. C görselinde ise eklemler arası PAF çıktıları oklarla gösterilen yönsel bağlantılar, yani her pikselde hesaplanıyor.
D görselinde ise uygun eklemler adayları, özür dilerim, uygun eklem adayları birbirlerine bağlanarak her bir kişi için tutarlı bir iskelet oluşturuluyor. En son adımda ise bir sonuç olarak sunuluyor ve her bir kişi için renkli iskeletlerle gösterilen ayrıştırılmış pozlar elde ediliyor. İkincisi, uygulama alanlarından bahsedecek olursak, yenilikçi uygulamalara imkanlar tanıyor olarak büyük bir başlık açabiliriz. Uygulama alanlarında sporcuların performans analizleri, antrenman takibi, biyomekanik incelemeleri, hastaların fizik tedavi egzersizlerinin takipleri, yürüme analizi, düşme tespiti gibi durumları ele alıyor. Örnek vermek gerekirse bir sporcudan bir futbolcunun koşu formunun analizini, bir basketbolcunun atış mekaniğini incelemesini veya bir haltercinin doğru duruş açısını tespit gibi uygulamalarda son derece değerli oluyor. Hastaların eklem hareketlerini kaydedip sağlık profesyonellerine, yani doktorlara ve bu tarz ilgili kişilere ayrıntılı veriler sunabiliyor. Örneğin yaşlı bireylerin evde izlenmesi ve düşme durumlarının algılanması için OpenPose kullanılabiliyor. Farklı kullanım alanlarından bahsedecek olursak kullanıcının vücut hareketleriyle bilgisayarları ve dijital içerikleri kontrol ettiği arayüzlerde kullanılabiliyor. Kalabalık ortamlarda veya kamusal alanlarda insan davranışlarını incelemek ve tehlikeli durumları tespit etmek, güvenlik amacıyla tespit etmek için kullanılıyor. Aynı şekilde film ve oyun endüstrisinde de kullanılabiliyor. Örnek vermek gerekirse bunlara kavga veya düşme gibi anormal davranışların izlenmesi ve kişisel koruyucu ekipman, yani bunlar örnek vermek gerekirse çelik yelek, normal bir yelek, kask gibi kullanımların denetiminde kullanılıyor. Aynı şekilde oyun endüstrisinde bir kamerayla gerçek insanın hareketlerini yakalayıp doğrudan bir oyun karakterini uygulamak mümkün oluyor. Bu şekilde hem pahalı hareketleri yakalamak stüdyolarında düşük maliyetli bir alternatif sunuyor bize. Burada örnekler görebiliriz. Daha önce açıkladığımız örneklendirmelerle alakalı birkaç görüntü var. İlk görüntüde yapılan hareketleri bir animasyon haline ve hatta oyun evrenine çevirebiliyor. İkinci görselde güvenlik kamerası olarak sunabiliyorsunuz. Üçüncü görselde de aynı şekilde animasyon haline getirilmiş bir Görseli denk gelebiliyoruz. Algoritmanın hesaplama karmaşıklığı, yani performans ve bu derin öğrenme dediğimiz, modelleme dediğimiz kısımlardan bahsedelim. Şimdi derin öğrenme tabanlı yapısı nedeniyle hesaplama açısından oldukça yoğun işlemler gerçekleştiriyor. OpenPose'un karmaşıklığı işlemekte olduğu görüntünün boyutuna ve ağın katman sayısına bağlı olarak değişiyor. VGG 19 tabanlı bir model olduğu için milyonlarca parametre ve sayısız evrişim convolution işlemi içeriyor. Her bir ileri geçişte giriş görüntüsünün her bir pikseli için bu derin ağ hesaplamaları yapılıyor. Bu nedenle algoritmanın zaman karmaşıklığı yaklaşık olarak şeklinde düşünülüyor. Girdiler, inputlar görüntü boyutu büyüdükçe ve ağ daha fazla aşama içerirse hesaplama yükü katlanarak artıyor. OpenPose yüksek hesaplama gereksinimi nedeniyle gerçek zamanlı performansa ancak yüksek hacimli donanımlarla ulaşabiliyor. Bu aşamada hesaplanmış değerleri size aktarmak istiyorum. Senaryo olarak tam OpenPose dedikleri, yani body, face, hands, yani vücut, yüz ve ellerin olduğu bir senaryo türünde donanım türü olarak Nvidia'nın GTX 1080 Ti CPU, GPU'su kullanılıyor ve bunun sonucunda da 8-12 FPS'lik bir ortalama sonucu elde ediyorlar. Diğer örneklerden birisi tam OpenPose full model olarak ses betimledikleri ve donanım türü olaraksa CPU'su i7 işlemci, yani 4 çekirdekli bir işlemciden bahsediyorlar. Yani GPU olmadan ciddi bir performans düşüşü sergiliyor. Bunun sonucu olarak da 4-5 FPS bir ortalama çıkıyor. Donanım, yani kullanım kısıtlarından bahsedecek olursak donanım, gerçek zamanlılık ve çevresel sınırlamaları size aktaralım. Burada OpenPose'da yüksek donanım ihtiyacı duyduğu için kullanım öncesinde sistem gereksinimlerini karşılayıp karşılamadığımız önemli bir konu olarak ortaya çıkıyor. Düşük FPS durumunda sistem hareketlerin akıcı bir şekilde yakalayamıyor. Gecikmeler oluşuyor. Hatta tespit doğruluğu bile bu konuda olumsuz etkileniyor. Kamera görüntülerinden çalıştığı için ortam koşulları ışıklandırması veyahut da ortamın karanlık, aydınlık olup olmaması tarzında birçok etkene maruz kalıyor. Bunlar zayıfsa ve görüş kısıtlıysa OpenPose'un tespitinde hatalar görülebiliyor. Çok alışılmadık veya akrobatik pozlar, olağan dışı beden orantıları veya bazı kültürel dans figürleri gibi eğitimde az görülen durumlarda modelin performansı düşebiliyor. Kurulumu ve kullanımı her ne kadar açık kaynaklı olsa da yazılım bağımlılıkları da bulunuyor ve entegrasyonlar için bazı zorluklar içerebiliyor. Poz tahmin algoritmalarından bahsedelim. Yani aslında bir nevi rakip analizi veyahut da rakiplerin tanıtımı, belirlenmesi gibi düşünebiliriz. Benzer amaçlı yöntemler birçok algoritmalarda kullanılabiliyor. Bunlar AlphaPose, PoseNet, Detectron 2, MediaPipe, H yani High Resolution Net olarak da isimlendirilebiliyor. Burada aynı şekilde OpenPose'a benzer bazı kütüphaneler, yani tahmin kütüphaneleri ve kullanım yöntemleri bulunuyor. Rakiplerin kıyasla OpenPose'un avantajları ve dezavantajlarından bahsedelim. Şimdi çıkarım kapasitesi, yani tüm vücut, eller ve yüz dahil toplam 135'ten fazla anahtar noktayı destekleyebiliyor OpenPose. Aynı karedeki birden fazla kişiyi aynı anda takip edebiliyor. Bazı yani birbirine bağlantılı bazı tespitlerde kararlı bir iskelet ortamı yapıyor. Sadece vücut modeliyle güçlü GPU'larda 20-22 FPS'e kadar ulaşabiliyor. Uygulama alanlarında çok fazla geniş bir alana yayılıyor. Spor, sağlık, güvenlik, işaret dili, animasyon, bu tarz bir sürü alanda kullanılabiliyor. Fakat dezavantajları da mutlaka var. Gerçek zamanlılık için güçlü bir GPU zorunluluğu mevcut OpenPose kütüphanesi algoritmasında. Mobil cihazlar için neredeyse kullanılamaz bir hale geliyor. Kalabalık sahnelerde üst üste binmiş kişileri ayırmakta zaman zaman zorlanabiliyor. Diğer rakiplere göre, örneğin MediaPipe gibi bir rakibine göre kurulumu ve konfigürasyonu daha teknik bir bilgi gerektiriyor. El ve yüz modülleri açıldığında FPS ciddi bir düşüş sergiliyor ve diğer rakiplere karşı AlphaPose ve HRNet gibi top-down modeller OpenPose'un önüne geçmiş sayılıyor.
Teşekkür ederim. Kaynaklarımda ve yararlandığım kaynaklarda bu şekilde sizlerle paylaşmak isterim.